Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fıkıhtan, mültekadan babul hadesi fissalah. Namazda hades, namazda abdestin bozulması meselesi. Namaz kılınırken abdest bozulsa ne yapılabilir? Hadese fis salati, namazda hades vakı olsa, abdesti bozulsa, tevadda, duraklamaksızın hemen en yakında bulunan bir havuz, bir çeşme, bir musluktan veya bir su kabından abdesti alır ve bena namazı kaldığı yerden tamamlar. Hadis-i şerifte men kâhe, kim kusarsa, ev rafe, burnu kanarsa, ev emza, mezi, yaşlık çıkarsa kendisinden fi salati namazında fel yensarif, dön, namazdan dönsün ve letevadda, abdest alsın ve liyebne ala salati, namazın üzerine bina etsin, devam etsin, tamamlasın. Malum tekellem, konuşmadıkça. Namaza muhalif bir iş yapmayacak. Bunun şartları var, sayılacak. Vel istinafı eftal, ama baştan başlamak, yeniden başlamak, yani namaz bozup çıkmak ve yeniden başlamak daha eftaldir. Çünkü ihtilaf var. İhtilaftan sakınmış oluyor. Ve inkânel muhdis imamen. Şimdi abdesti bozulan kişi imamsa cerre aharu, yerine imamete uygun olan bir kişiyi çeker, ona işaret eder ila mekânı, kendi yerine. Mesela elini ağzına kor, yani sanki ağzından burnundan kan akmış gibi yaparak adamı çeker. Evet. Mesela rükûda, secdede böyle bir durum olsa geri geri durur. Yani rükû halinde, secde halinde öyle o şekilde geri durur. Dikilse, doğrulsa, ondan sonra çekse yerine kişi ne olur? Bir rükûn kaybettiği için namaz bozulur. O halinde yapacak bunu. Mesela elini ağzına koymakla, elini dizine koymakla mesela, yani elini dizine koymakla yerine çektiği kişiye rükûda olduğunu ifade eder. Evet. Alnına vurmakla secde ifade eder. Ağzına tutmakla kıraat okunmamış demek istiyor. Bir rekat için bir parmak, iki parmak, iki rekat için böyle işaret edebiliyor. Feza tevadda, bu imam olan kişi abdest alsa, adet döner gelir ve temme fi mekanihi, evvelki kıldığı yerde tamamlar hatmen vücub olarak, vacip olarak. İn kâne imamuhu lem yefruh, ama yerine bıraktığı imam henüz bitirmemişse abdestini alıp gelir, imama tabi olur. Ve illa eğer bitirmişse, o imam tamamlamışsa, fehve bu ilk imam muhayyerun, muhayyerdir, serbesttir. Beynel abdi ve beynel itimami haysu tevadda. İsterse abdest aldığı yerde tamamlar, İsterse gelip kendi yerinde, mekanında tamamlar. Bunu da muhayyerdir çünkü kendi imamı bitirmiş. Onun ona bir şey yok artık. Kel münferidi. Bu ne oldu şimdi? Münferid gibi oldu artık.
Tek kılan kişi gibi oldu yani. Velev ahdese amden. Namaz kılan kişi kasten abdestini bozsa istenefe bu namazı yerine kılacak. Onun namazı düzeltme, düzelttiği buna şey yok, fırsat yok. Demek ki kendi elinde olmadan abdest bozulursa ona düzeltme imkanı veriliyordu. Ama kasten kendisi bilerek yaparsa o zaman ne yapacak? Namaza çıkacak. Namazı baştan kılacak. Keza lev cenne namazda delirse, ev umiye aleyh bayılsa veya ihtilam olsa, cünüp olsa namazda, ev kahkaha kahkaha atsa, ev esabethu necasetun maniyatun namaza mani olan bir pislik üzerine gelse, ev şecce şücce başı yarılsa, kanaksa yani. Ev zannenne ahdese, zannetti ki abdesti bozdu, feharace minel mescid, mescitten çıktı. Mescid içindeymiş, mescitten çıktı. Ev caveze sufufe harici, mescidin dışında saflar dizilmişti, bahçede kılınıyordu. Safları geçti. O saflar demek ki mescid gibi sayılıyor. Bu durumlarda ne olacak? Tekrar baştan kılacak. Bunlarda yani abdest al da tamamla yetisi yok. Sümme zahara bu durumda işte sayılanlarda zahir oldu ki açığa çıktı ki ennehu lem yuhdis. Meğersem abdesti bozulmamış ama kendisi namazdan çıktı. Yani safları geçti, camiden çıktı. Namazdan ayrıldı. Bu durumda yeni baştan kılacak. Velev lem yahruç camiden çıkmadı. Ev lem yücavizi sufufe safları geçmemiş daha anladı bir anda namaz abdesti bozulmadığını bena kaldığı yerden devam eder, tamamlar. Velev sebekahul hadesu ba'de teşehhüd. Ettehiyyatı okuduktan sonra üzerine abdestsizlik hali gelse tevadda abdest alır hemen ve selleme selam verir. Demek ki teşehhüd namazın sonu artık. Ettehiyyatı okumuş. Bu durumda ne kaldı üzerinde? Selam kaldı. Selam vermesi vaciptir. Ve in teammedehu o abdestsizlik halini kendisi kasten yapsa yani ettehiyyatı okuduktan sonra yerlendi veya kahkaha güldü veya konuştu fi hazil haleti bu tahiyyat halinde. Ve amile amile bir iş yaptı. Ma yunafiha namaza zıt bir iş yaptı. Yani konuştu diyelim. Temmet salatu namaz tamam oldu. Ne oldu şimdi? Selam vermeden çıkmış oldu. Tebtulu ama namaz batıl olur. İndel imam İmam-ı Azam'a göre namaz batıl olur. Neden? Çünkü İmam-ı Azam'a göre huruç bir sunuhi var. İmamene göre namaz tamam olmuş oldu zaten. Tek selam kaldı. Selam vaciptir. Vacip terk ediyor. Namazı bozmaz diyor. O zaman ne yapacak? Abdest alıp gelip selam verecek. Ama ve tebtulu indel imam. İmam-ı Azam'a batıl olur. İn re'a fi hazil haleti. Ettehiyyatı okuduktan sonra e, gördü bu adam. Ne gördü? E, maen suyu gördü. Ama ve huve müteyemmimun. Kendisi teyemmüm etmişti. Tam o anda suyu gördü, suyu buldu. Ne oldu şimdi? Abdest bozuldu.
O zaman namaz da bozulur İmam-ı Azam'a göre. Ev temmet müddetül mesil masih. Mesheden kişinin meslerinin müddeti o anda bitti. Evin nezze ve huffeyi bi amelin kalilin. Ufak bir hareketle ayağında mes çıktı, çıkarttı. Ev teallemel ümmiyi sureten. Okuma bilmeyen kişi bir sureyi öğrendi namazda. Unutmuştu, öğrendi onu. Bir şey öğrendi, bir iş yapmış oluyor bak. Ev vecedel ari seben. Çıplak kılan kişi elbise buldu. Ev kaderel mumi alel erkan. İmale baş hareketli kılardı da iyileşti. Rükünler yapmaya kadir oldu. Bu durumda hep namaz bozuluyor çünkü ne oluyor? Daha alasına kavuşuyor. Ev tezekkere sahibi tertip faiteten. Tertip sahibiydi. Hiç namaz, kaçırmamıştı, hiç namaz kaçırmamıştı. Kılarken dünkü kılmadığı bir namazı hatırladı. O zaman ne olacak? Bu kıldığı namazı bozacak. Ev istehlefel karihu ümmiyen. Kıraati olan bir imam yerine ümmi, okumayı bilmeyen bir adam bıraksa namaz bozulur. Ev tal'a şemsu fil fecri fil fecri. Sabah namaz kılarken güneş doğdu. Namaz bozuldu gene. Ev dekale vaktül asri fil cumati. Cuma günü ikindi vakti girdi. O zaman cuma namazı bozuldu. Evzale özrül mazur. Mazur özrün özrü kalktı. O zaman özür hali bittiği için abdest alması lazım. Namaz bozulur. Ev sakatatıl cebiretü an bür'ün. Yara iyileştiği için sargı düştü. Sargı düşünce yara üzerine sargısı düşünce sargı yaptığı mes bozulmuş oldu. Abdest bozulmuş oldu diyor. Böylece namaz bozulmuş oldu. Bu şeyler İmam-ı Azam'a göre namaz bozuluyor durumda. Ve istehlefel imamu mesbukan. İmam abdesti bozuldu ama arkasından mesbuk olan, rekat kaçırmış olan bir adamı yerine geçirse saha bu da sahihtir. E ne olacak şimdi? Feyza etemme salatel imam. O mesbuk olan kişinin diyelim bir rekat kaçırmıştı. Geldi ikinci rekatta öğle namazında imama uydu. Arada imam abdesti bozuldu. İmam gitti. Bu mesbuk üç rekatı tamamladı. İmamın tamamlaması gereken üç rekatı daha kıldı tamamladı. Ne yapacak? Yukaddimu müdriken. Yanında daha evvel namaza imamla beraber başlayan birini öne geçirecek. Liyüsellime bihim. Onlara selam versin için. Kendisi çünkü selam veremez. Sümme lev feale zalike zalike mesbuk münafiyen ba'dehu. Bu mesbuk olan kişi daha sonra bir rekat daha vardı. Onu kılacak. Onu kılacağı zaman feale yapsa, lev feale yapsa münafiyen zıt bir iş ba'dehu. İmamın namazı tamamlandı. Selam verildi. Ama bu ikinci imam olan mesbuk namazı devam ederken, dördüncü rekat kılarken ilk rekat kaçırmıştı. Bir rekat kılacak. Orada namazı zıt bir iş yapsa yedurruhu kendine zarar verir. Kendi namazını bozar. Vel evvele ve ilk imamın namazını bozar. İlk imam. Kendisini oraya geçiren imamın namazına zarar verir. Ama inlem yekün feraga. Daha evvelki imam henüz namazı bitirmemişse ona da zarar verir. Ve la yedurru men feraga ama namazı bitirenlere zarar vermez. Demek ki bu ikinci imam böyle bir şey var. Ona dikkat etmek lazım. Zaten imamın peşinde işi iyi bilen kişilerin durması lazım. Her camide, cemaatte mutlaka imamın yerini dolduracak şekilde kıraat bilen, müezzinliği bilen kişilerin olması lazım.
Velev kahkahal imamu indel ihtitam. İmam <clears throat> ettehiyatı okudu. Orada kahkaha atsa, ev ahdese amden kasten abdest bozsa ve salatu men kâne mesbukan. Bu şimdi imam olan kişi yerine geçirildi ya, o imam olan kişi ettehiyatı okuduktan sonra ne yapıyor? Kahkaha atıyor, gülüyor. Ev ahdese amden ya da kasten hades, abdest bozuyor. Fesedet salatu men kâne mesbukan. Mesbuk olanların, kendi gibi mesbuk olan sonradan gelenlerin namazı bozulur. Ondan sonra değil, namaz için değil. Yani o zaman ne oldu? Bir rekatta kılınacaktı, namaz ortasında güldü. O zaman ne olur? Namaz bozuldu. Bunun gibi mesbuk olanların namaz bozulur. La in tekelleme ev harace minel mescid. Konuşsa ve mescitten çıksa onların namazı bozulmuyor. Mesbuklar namazı bozulmuyor. Niye? Çünkü bunlar adamın yani imamın abdestini bozmuyor. Namazını bozuyor ama abdestini bozmuyor. Dolayısıyla kahkaha atarsa abdest de bozuluyor. E, hades yaparsa abdest bozuluyor. Dolayısıyla imamın abdesti bozulunca cemaatin de bozmuş oluyor. Ona tabi olanlar kimdi? Mesbuklar. Yani sonradan gelenler. Ve men sebekahul hadesu fi rükûin ev sucudin. Kimi rükûda ve secdede hades geçse üzerinden abdesti bozulsa yani. E'adehuma sonra gelse abdestten sonra namazı devam etmek istese e'adehuma hatmen in bena. Namazı eğer tamamlayacaksa, kaldığı yerde tamamlayacaksa şartlarına riayet ederek o zaman gelip bu rükû ve secdeyi de iade edecek. Çünkü o secde ve rükû esnasında bozulmuştur. Men tezekkere secdeten fi rükûün, secdesini hatırladı ama fi rükû, rükûda hatırladı. Ev sücudin secde hatırladı. Fesecedeha onu secdede secdesi yani onu kaza etse ne yapar? Nödübe iadetuhuma tekrar yapmış olduğu rükû ve secdeyi de iade etmesi gerekir. Çünkü evvelki secdeyi yapınca ondan sonra yapılanların da hükmü kalkmış oluyor. Tekrar bir daha yapması lazım. Menduptur yani. Evet. İmam Yusuf'a göre ise farzdır. Hemen emme ferden kim bir kişiye imamlık yapsa fe ahdese abdesti bozsa kendisi fe inkânel me'mumu raculen teayyene lil istihlaf. Eğer peşindeki kişi erkekse o zaman teayyene lil istihlaf yerine imam olmaya tayin etmiştir. İmam olarak o kişi imamlık vazifesi ona kalır. Ve in lem yestahlifu o abdesti bozulan imam onu yerine bırakmasa bile yanında çünkü bir kişi kaldı. Odur imam. Yani daha sonra birisi gelse ona uyabilir.
Ve illa eğer imamlığa uygun birisi değilse, mesela kadındır veya çocuktur veya hunsadır. Şimdi ne olur? Fekîle yeteayyenu. Deniliyor ki bu yine imamlığa tayin eder. Bu durumda fetefsüdü salatuhuma, her ikisinin namazı bozulur. İmamlık gitti, yerine bıraktı imam, imam olamıyor. O zaman her ikisinin namazı bozulur. Ve esas doğrusu enne la teayyenu aslında tayin etmez. Yani şu imamlığa ehil değil. Fetefsüdü salatu, o zaman imama uyan kişinin namazı bozulur. Dûnel imam, imam iki değil, imam ne yapacak? Gidip tamamlayıp gelip kılabilir. Değilse o da ne yapar? Baştan kılar. Velev hasara, imam olan kişi kıraattan tutulsa, kıraat edemiyor, takıldı. Aynı kıraatı kıraattan. Caze lehul istihlafu, yerine başka birinin geçirmesi caizdir. Hilâfen lehuma imameyn, burada ihtilaf ediyor. Yani burada şu var tabii ki kıraat deyince namazın farzını yerine getiren kıraat olmuşsa tamamdır, rüküye gider. Kıraat hiç yapamamışsa o zaman yerine kıraat yaparsa birini çeker diyor. Yoksa İnna tane okur, İhlas okur. Bu şekilde kıraat tamamlayabiliyorsa kıraatı tamamlar. Elhamdülillah Rabbil Alemin.